Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ. ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ فَأَنْجَيْنَاهُمْ وَمَنْ نَشَاءُ وَأَهْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ. لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinin 8. 9. ve 10. ayetleri. Allah Azze ve Celle 8. ayette ki önceki dersimizde ele almıştık. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا. Biz onları ceset eylemedik. وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ. Onlar sonsuz varlıklarda değillerdi. Ne cesettiler? لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ. Yemek yemeyen, içmeyen, dolayısıyla beşer tabiatından ayrı varlıklar. Böyle olmadılar. Biz onları yeryüzünde yaşayan siz beşer varlıklar gibi beşer olarak seçtik. Min enfusihim, kendilerinden. Cenab-ı Hak melek beklentilerine bir ayet-i kerimede eğer yeryüzündekiler melek olsaydı لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا. Eğer yeryüzündekiler, orada gezip dolaşanlar, orada ikamet edenler melek olsalardı, biz de o zaman onlara gökten bir melek indirirdik. Ancak yeryüzünde yaşayanlar insan olduğu için onların hemcinsleri kendilerinden biri olarak onlara anlatacak, paylaşacak ve kendisi bunu yaşarken bizatihi örnek olacak bir kimseyi Allah Azze ve Celle elçi olarak gönderdi. Dolayısıyla tabiatı itibariyle zaten bunlar sonsuz varlıklar değildi. Kendi Yaşam alanları, hayat alanları itibariyle muhataplarıyla aynı cinsten olan, sonsuz da olmayan ki bu kısmına önceki dersimizde değindik. وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ Onlar sonsuz varlıklar değillerdi. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ Senden önce hiçbir beşere bu hayatında, yani dünya hayatında sonsuz bir varlık vermedik. اَفَاِنْ مِتَّ Sen öleceksin de, yani bu hayatında فَهُمُ الْخَالِدُونَ Onlar ardın sıra sonsuz olarak mı kalacaklar? Dolayısıyla bu peygamberler için söz konusu olmadığı gibi diğer insanlar için de söz konusu değil. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her kişi ölümü tadacak, tatmak durumundadır. Tabi bu hayatla alakalı olarak. Çünkü bir sonraki hayata intikal edildiğinde artık onlar وَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ Biz ölecek değiliz diyorlar. Cenab-ı Hak onlardan bize aktarıyor. Ve yine Cenab-ı Hak cehennemliklerle alakalı olarak لَا يَذُوقُونَ فِيهَا الْمَوْتَ اِلَّا الْمَوْتَةَ الْاُولَى Cennetliklerle alakalı olarak Cenab-ı Hak da aynı şeyi söyledi. Onlar ölümü artık tadacak değiller. Vaktiyle tattıkları ölümden gayrı. Cehennemliktekilerle ilgili olarak da la yuqda aleyhim feyemutu. İşleri bitirilmez ki ölüp ölsünler. Yani ölüp de kurtulsunlar. Dolayısıyla sonraki hayatla alakalı değil, bu hayatla alakalı olarak Cenab-ı Hak ölümün mukadder olduğunu, kullu nefsin zâikatul mevt, her kişinin ölümü tadacağını, dolayısıyla da peygamberlerin, rasullerin dahi halidun, yani sonsuz bir varlıkta ve ölümsüz olmadıklarını söyledi. Şimdi peygamberlerin kavimlerine geldikleri, onları Allah Azze ve Celle'nin başta müjdesiyle müjdeledikleri, akabinde buna itibar etmeyenleri uyardıkları ve karşılığında onlardan ağırlıklı olarak olumsuz tepkiler aldıklarını surenin başından beri konuşuyoruz. Peygamberlerine karşı onların davetlerini, Cenab-ı Hakk'a çağrılarını etkisiz kılmaya çalışan halktan, yani insanlardan bir ters tepki var. Allah Azze ve Celle surenin başından itibaren insanların bu gafletini, Cenab-ı Hakk'a karşı bu duyarsızlıklarını, ilgisizliklerini bize sundu. Dolayısıyla bir çatışma hattını görüyoruz.
Kendisi insanları iyiliğe çağıran, esenliğe çağıran, cennete çağıran bir peygamber karşılığında insanlardan tahkir görüyor, aşağılamak görüyor, ilgisizlik görüyor. Hatta yeri geliyor zulüm görüyor, işkence görüyor. Dolayısıyla böyle bir akış var surenin başından beri. Cenab-ı Hak okuduğumuz ayet-i kerime, bugün geldiğimiz ayette, 9. ayette ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ فَأَنْجَيْنَاهُمْ. Neticede biz peygamberlere verdiğimiz sözü yerine getirdik. Onları kurtardık. Onlara necat sağladık. Necat فَاَنْجَيْنَاهُمْ. Bir kurtuluş ve sürecin sonunda, yani işler bittiğinde kimin bu işten karlı çıktığı, kimin bu işten zararlı çıktığı nihai netice. Dolayısıyla süreç içerisinde olup bitenler değil, esas itibariyle netice önemli. Cenab-ı Hak buna akibet diyor. O yüzden وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. Akibet muttakilerin olacaktır. Bu Cenab-ı Hakk'ın vaadi. Hayatta durumlar ne şekilde gelişirse gelişsin, isterse müşriklerin ve kafirlerin ve münafıkların üste çıkması, baskı kurması, hatta sıkıntılar yaşatmaları müminlere ve peygamberlere, bunların hepsi söz konusu olabilir. Ama esas olan neticedir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bütün peygamberlerin kıssalarını bize anlattıkça hep dikkatimizi neticeye çeker. Sonuç itibariyle فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalim kavmin ardı kesilmiş, işleri bitirilmiş. وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ve her halükarda hamd alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye baki kalmıştır. Bütün kıssaların özeti, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bütün kıssaların özeti böyledir. Dolayısıyla necat, kurtuluş muttakiler için başta peygamberler ve sonra onlara iman edenler için söz konusudur. Bu Cenab-ı Hakk'ın vaadi. O yüzden diyor ki ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ. Sonra biz onlara vaadimizi doğruya çıkardık, gerçekleştirdik. فَاَنْجَيْنَاهُمْ. Ve böylece onları kurtardık. Aslında peygamberler insanları tam da bu kurtuluşa çağıran kimseler. Hz. Musa Aleyhisselam'ın "Ya kavmi mâ li ed'ûkum ilen necati." Ey kavmim, Şuraya bakar mısınız? Ben sizi necata çağırıyorum. مَا لِي أَدْعُوكُمْ اِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي اِلَى النَّارِ. Halbuki siz beni ateşe çağırıyorsunuz. Hz. Musa Aleyhisselam'ın onları çağırdığı, Cenab-ı Hakk'ın rızası, Allah'ı tanıyıp, Cenab-ı Hakk'ı sevip ona saygılı bir yaşam sürdürmek ve böylece zaten tükenecek olan hayatın neticesinde Cenab-ı Hakk'ın rızasına ve onun vaat ettiği cennetlerine kavuşmak. Necatın, yani kurtuluşun ve muazzam kazanımın, süreçten karlı çıkmanın formülü bunlar. Sürecin içerisinde ise belli sıkıntılar kuşkusuz yaşanıyor. Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle bizlere hitaben dedi ki لَنْ يَضُرُّوكُمْ اِلَّا اَذَى. Onlar size eziyetten gayrı bir zarar veremezler. Yani onlar size kalıcı bir zarar veremezler. Verecekleri zararlar eziyetten ibarettir. Eziyet geçici zararlar. Bunun içerisinde ölüm dahi olsa bunlar sonsuz bir perspektiften bakıldığı zaman nihai ve kalıcı zararlar değildir. Kişinin akıbetini, kişinin sonsuz geleceğini etkilemek, elinden çalmak, bunlar kalıcı zararlardır. Bunlar kişinin necatını, kişinin kurtuluşunu, kişinin akıbetini olumsuz etkiler. Kafirlerin müminlere bu kabil, bu türden bir zarar vermeleri söz konusu değil. Allah Azze ve Celle bu anlamda vaadi var. Yani size bu yönde zarar veremeyecek. Nedenle onlar baskı uygularlarsa uygulasınlar, akıbetinizi, Cenab-ı Hak ile olan irtibatınızı ve onun vaat ettiği sonuçlara kavuşmanızı olumsuz etkileyemeyecekler. İşte bunun küfrün en İslam karşısında en güçlü olduğu dönemlerde, mesela Mekke döneminde iman edenlere, üstelik onlar o kadar cılız, çelimsiz, çaresiz ve zayıf iken, çoğu kölelerden ibaretken uyguladıkları işkenceleri, uyguladıkları baskı politikalarını düşününüz. Bunlar onların sonsuz geleceğine ve akıbetine etki edecek bir boyuta ulaşamamıştır. Bunlar içerisinde öldürdükleri var. Yani Hazreti Sümeyye'yi şehit ettiler ama onun necatına, onun Hazreti Peygamberle birlikte kavuştuğu, buluştuğu kurtuluş vaadine müdahale edemediler. Onu bundan ayıramadılar. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin vaadi muttakiler hakkında, müminler hakkında ve başta Rasuller hakkında geçerlidir. Kişi sürece girdiği zaman başına pek çok sıkıntı gelebileceğini elbette bilmeli. Çünkü Cenab-ı Hak وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا أَذًا كَثِيرًا. Siz ehli kitaptan olsun, müşriklerden olsun çok eziyetler görür, çok eziyetler işitecek olacaksınız. Ama tüm bunlar لَنْ يَضُرُّوكُمْ اِلَّا اَذَا. Bunlar eziyetten ibaret kalacaktır. Sizin benimle olan yolculuğunuzda ve sürecinizde sizi akamete uğratacak değildir. Bazı kimseler Cenab-ı Hakk'ın vaadini kafirlerin müminlere bir fiske bile vuramayışına, herhangi bir zarar verememesi gibi algıladıkları zaman müminlerin yer yer gördükleri sıkıntılar, işkenceler kafirlerden yana. O zaman madem ki Cenab-ı Hak güçlü, madem ki Cenab-ı Hak onların sahibi, onlar da ona inanıyorlar. Neden onlar onların elinden kurtarmıyor? Şu halde demek ki Allah yok veya onlarla aralarında böyle bir irtibat yok ki bu müminler bu kadar eziyet görüyorlar. Eğer bu resme böyle bakarsanız o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında özellikle Mekke dönemindeki resim de böyleydi. Ama o resmin vaadi nasıldı? Allah Azze ve Celle peygamberine vaat ettiği şekliyle şu an tarihin bu diliminden baktığımız zaman vaadin nasıl gerçekleştiğini görüyoruz. Adım adım o gün bir köy kadar küçük olan Mekke'den ve kilit gibi kapalı bir yarımadadan bütün dünyaya yayılmış devasa global manada en büyük veya en büyük olmaya namzet milyarlarca insanın tabi olduğu bir din üzere şu anki gelişmeyi görüyoruz. Demek ki vaktiyle olan o işkenceleri, o sıkıntıları Cenab-ı Hakk'ın vaadiyle, Cenab-ı Hakk'ın gerçekleştirmeyi vaat ettiği vaadiyle çelişkili görmemek lazım. Kaldı ki Cenab-ı Hakk'ın geçmişte nice peygamberler var ki onlara dünyada iman eden böyle kalabalıklar da nasip etmedi Allah Azze ve Celle. Ama yine onlar için de vaadini Cenab-ı Hak gerçekleştirdi. Yani neydi onlar için vaadi? Demin konuştuk. Necat, yani bu dünya hayatından ve sınamasından, cehennem tehlikesinden kurtularak cennet gibi muazzam bir sonucu kazanmak, muazzam bir sonucu elde etmek. Söz gelimi Lut aleyhisselam'ı hatırlayınız. Cenab-ı Hak Hz. İbrahim aleyhisselam'ın yanından geçti elçiler.
Ona bir uğradılar. قَالَ فَمَا خَطْبُكُمْ اَيُّهَا الْمُرْسَلُونَ. Dedi ki ey elçiler, sizin işiniz nedir? قَالُوا dediler ki اِنَّا اُرْسِلْنَا اِلَى قَوْمٍ مُجْرِمِينَ. Biz mücrim bir kavme gönderdik. لِنُرْسِلَ عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِنْ طِينٍ. Bunların cürmü hemcinsleriyle, yani erkek erkeğe cinsi münasebette bulunur ve Allah Azze ve Celle'nin elçisi üzerinden gerçekleştirdiği, yaptığı hatırlatmaları fıtratlarına, doğal yaratılışlarına geri dönmeleri, vazgeçmeleri, tövbe etmeleri hususundaki uyarıları dikkate almaz. Tam tersi öyle bir an geldi ki elçiye لَاِنْ لَمْ تَنْتَهِ, eğer vazgeçmezsen seni recmederiz, taşlar öldürürüz yahut buradan kovarız, süreriz diye tehditte bulundular. Allah Azze ve Celle onlar azgınlıklarını bu düzeylere getirince artık azabını gönderdi. İşte orada diyor ki لِنُرْسِلَ عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِنْ طِينٍ. Ama buraya, bu noktaya gelinceye kadar Hz. Lut Aleyhisselam'ın onlarla yaşadıkları, onların Hz. Lut Aleyhisselam'a ve ailesine yaşattıklarını düşününüz. Dolayısıyla süreçte müminlerin hiçbir eziyet görmemesi gibi bir garantiden söz etmiyoruz. Tam tersi kafirlerin eliyle müminlerin sıkıntılara uğratılması, müminlerin kendi imtihan süreçlerinin de aslında bir parçasıdır. Allah Azze ve Celle وَجَعَلْنَا بَعْدَكُمْ لِبَعْضٍ fitne. Sizi birbirinize fitne kıldık. Yani bizler, kafirler, münafıklar, fasıklar, müminler birbirimizin sınavında aslında birer belli rollerimiz var. Birbirimizin sınavının içerisine girip girip çıkıyoruz. Dolayısıyla onların müminlere dönük olarak yer yer gerçekleştirdikleri baskılar, sıkıntılar, hatta işkenceler müminlerin açısından kendi sınavlarında da bir anlamı ve karşılığı var. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin vaadini, yani kullarına iman eden, elçiye tabi olan kullarına olan vaadini doğru anlamamız lazım. Burada dünya hayatındaki bu sürecin cehennem tehlikesinden, ki en büyük tehlike kurtuluş dediğimiz zaman aklımıza cehennem ve onun tehlikesinden bertaraf olmak. Çünkü Cenab-ı Hak buyurdu ki فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ, kim ateşten paçayı sıyırır da, yani kurtarır da, kurtarılır da ve udkhilel cennete, cennete sokulursa fakat faz, işte o kurtulmuş demektir. Esas necat veya mutlak içerisinde necat böyledir. Nitekim cehennemden Geçiş ki herkesin bu durumu söz konusu ama kurtuluş sadece muttakiler için söz konusu. Cenab-ı Hak ve in minkum illa variduha, sizden cehenneme uğramayacak yok. Kana ala rabbike hatmen makdiya. Bu Rabbinin kesinlikle yapacağı bir şeydir. Sonra ne dedi? ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Sonra muttakileri biz kurtarırız. İşte bu kurtuluş. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Sonra biz muttakileri kurtarırız. Nereden? Cehennemden. وَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا. Zalimleri de orada, yani cehennemde çöke kalmış, oradan geçemeyen, oradan ilerleyemeyen, oraya batmış, düşmüş olarak bırakırız. Dolayısıyla necat dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın elçilere ve elçilere iman eden müminlere olan vaadi, kişilerin Cenab-ı Hakk'a iman etmek suretiyle tutundukları bu müjdeye ve emin olmak istedikleri cehennem korkusuna karşı olan bağlantının korunabilmesi, bunun tehlikeye düşmemesi, bu sonucun kendilerine yaşatılması, onlar iradelerinden ve isteklerinden ve kararlılıklarından vazgeçmedikleri sürece kafirlerin eliyle bu yoldan alıkonunamayacakları garantisidir. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin bu vaadi, mesela Hz. Musa Aleyhisselam kavmine dedi ki قَالَ يَا قَوْمِ اِنْ كُنْتُمْ آمَنْتُمْ بِاللّٰهِ فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا اِنْ كُنْتُمْ مُسْلِمِينَ. Dedi ki ey kavmim, siz eğer Allah'a iman ettiyseniz, adım attınız, başladınız, iman ettiniz, فَعَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلُوا. Şimdi Allah'a tevekkül etmeniz lazım. Cenab-ı Hakk'ın vaadine inanmanız ve bu süreçte yol almanız lazım. فَتَوَكَّلُوا عَلَى اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ مُسْلِمِينَ. Onlar dediler ki قَالُوا عَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلْنَا. Biz Allah'a tevekkül ettik. Rabbena la tec'alna fitneten lil kavmi zalimin. Ya Rabbi bizi bu zalim kavmin elinde fitne olarak bırakma. Onların bize uygulayacakları sıkıntılar, ıstıraplar ve eziyetlerin bizi dinimizden döndürmesine, yolumuzdan alıkoymasına fırsat verme. La tec'alna fitneten lil kavmi zalimin ve neccina bi rahmetik. Ve rahmetinle bizi bunlardan kurtar. Minel kavmil kafirin. Dolayısıyla bu sürecin daha başı böyle. Ama Cenab-ı Hakk'ın vaadi aynı. Sürecin içerisine girdiğiniz zaman İsrailoğullarının özellikle Mısır'dan çıkıncaya kadar çektiklerini bir düşünün. Sürecin onlar açısından nasıl yorucu, nasıl imtihan dolu olduğunu. Dolayısıyla vaat ile bunlar arasında bir çelişki yok. Çünkü vaat cehennemden Cehennem tehlikesinden kurtuluşu ve cennete ulaşmayı garanti ediyor. İrade ve isteklilik devam ettiği sürece, yoksa süreçte hiçbir zorlukla karşılaşmayacaksınız. Süreçte başınıza hiçbir kötü bir şey gelmeyecek, hiçbir aşağılamayı duymayacaksınız, hiçbir fiske, tokat, eziyet, işkence, hatta bunun ucu ölüme de varabilir. Nitekim hayatta iyisiyle kötüsüyle nihayetinde herkes zaten ölür. Bunlara yönelik bir garanti değil. Nitekim Hz. Musa aleyhisselam dedi ki: "Kâle ya kavmi ista'inu billahi vasbiru." Ey kavmim, Allah'a sığının ve sabredin. Süreç ilerledikçe, onlar sıkıntılarla karşılaştıkça dedi ki Allah'a sığının. İsta'inu billahi vasbiru. İnnel arda lillahi yurithuha men yeşâ'u min ibadihi vel âkibetu lil muttaqin. Dedi ki arz Allah'ın arzı. Dilediklerine varis kılıyor. Şimdi onlara bir güç, egemenlik ve saltanat verdi. Yarın günleri çevirebilir. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lenâ bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.